Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığım kalemleri göstermek için video çekiyorum. Ve videoda Meraklı da yanımızda. Evet. Meraklı da yanımızda arkadaşlar. Şöyle kutuyu göstereyim size. Verebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Evet. Kutuyu yanıma yaklaştırayım. İlk olarak şu sandalyeyi çekelim. Böyle iki tane pridim var. Şöyle göstereyim. Bunları kenara koyuyorum. Sonra böyle kalemlerim var. Bakın kaç renk sayayım. 1, 2, 3. Tekli tekli aldım. Bir tanesi 7,5 lira arkadaşlar. Şöyle bakın. Bağlamışlar birilerini. Bunu da kenara koydum arkadaşlar. Böyle popit gibi bir şey yapıyorum. Sonra iki tane posça kalem aldım. Aa, açacaktık da. Açıyorum. Açtım. Bakın bir sürü renkler var. Bunları kenara koyuyorum. Peritlerin açılacak bir şey yok zaten. Posça kalemleri açacağız şimdi. Kaliteli bir marka diyorlar. Ama kaliteli olduğunu ben zaten biliyorum. Bakın böyle. Bu da böyle. Kapattım. Evet. Şimdi böyle bir tane defter aldım bakın. Çok güzel. Bakın içinde bir sürü kaliteli kaliteli boyamalar var böyle. Çocuksu boyamalar falan değil. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Böyle bir tane Galata Kulesi diye bir resim koyma şeyi aldım. Resimlerimi artık içine koyacağım.
Bu şekilde içini de açayım. İçine rahatlıkça resimlerinizi koyabiliyorsunuz. Birçok kağıt sığar ama öyle kocaman kağıtlara yapıyorsunuz resimlerinizi. Sığmaz içine. Meraklı kutunun içine attı arkadaşlar. Ama bir şey olmaz. Neyse işte böyle bir tane toka aldım. Çok güzel. Bu şekilde. Böyle bir tane var. Böyle bir tane var. Sonra diğerine geçiyorum. Şuradan çıkartalım. Çıkmıyor. Ha. Ben bunları normalde şöyle çekerek kopartarak çıkarıyorum. Bu türleri. Yırtıldı. Bu şekilde var. Böyle bir tane. İşte böyle bir tane var. Bakın bu da deniz kabuğu. Ve son olarak da böyle bir tane var. Şimdi çok sevdiğim tacıma geçiyoruz. Yine deniz kabuklarından yapma, çok şeker. Arkadaşlar sesim çok kısık bu aralar. Kötü geliyor. İlk sesimi göstermem de bu benim gerçek sesim değil arkadaşlar. Kısıldı sesim, o yüzden kötü geliyor. Bir şekilde. Kafama deneyerek göstermeyi isterdim ama maalesef yüzümü göstermiyorum. Meraklıya şunu denemek istiyorum arkadaşlar. Kısa reels videosu olarak deneyeceğim. Meraklı şimdi gösteremiyorum kameraya. Yatmış, kucağıma almak istemiyorum. Çok ağır. Evet. Bu kadar. Son olarak da bu, abone olup like atmayı unutmayın. Son eşyamız bu arkadaşlar. Kaktüs. Bunu dikerken yine reels videosu olarak çekeceğim. Meraklı benim kedim arkadaşlar. Size 2-3 gün önce olan hikayesini de anlatmak istiyorum. Çok şeker. Şöyle bir tane paket çıktı çıkarırken.
Toprağını açık koymuşlar. Bir de şey var. Hepsini açık koymuşlar. Arkadaşlar, yemin ederim ki ben hiçbirini açmadım. Meraklı izliyor şu an arkadaşlar. Kutunun içine girmiş izliyor. Bu şekilde abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.